Memurlar Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Bugün yirmi dört Aralık iki bin yirmi. Arkadaşlar bugün size eklediğimiz bu videolarla birlikte dördüncü video oldu bu arkadaşlar. Birinci videomuz Adalet Bakanlığı arkadaşlar on bin personel alıyor. Gardiyan alımları, mübaşir alımları ve birçok farklı kadroda on bin personel alımı yapacak. O videoyu kanalımızda bulabilirsiniz. İkinci videomuz belediye asgari ücreti arkadaşlar üç bin iki yüz liraya çıkardı. İkinci videomuz bu oldu ve işçilere büyük, e, haklar getirdi. Üçüncü videomuz ise arkadaşlar az önce yaptık o videoyu da, benim bugün içinde en önemli gördüğüm video oydu. Yüzdelik davalarda işlerin lehine sonuçlandı. İşlere dokuz aylık yüzdelik farkları ödendi. Banka dekontunu da videonun içine ekledik. Direkt üç bin küsür lira, tam net hatırlamıyorum şu an arkadaşlar. üç bin küsür lira işçilere ödendi. Ee, Avukat Erhan Taşkın tarafından açılmıştı dava. O dava o işçilerin lehine sonuçlandı arkadaşlar. O davayı da bu videonun sonuna ekleyeceğim. Direkt tıklayıp izleyebilirsiniz eğer izlemediyseniz. Bu da dördüncü videomuz arkadaşlar. Serimizin üniversitede iki bin yirmi bir, iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üç e, toplu iş sözleşmesi taslak teklifi maddeleri açıklandı. Detaylara gireyim arkadaşlar. Akdeniz Üniversitesi Rektörlüğü ile Türk İş'e bağlı TESKOP İş Sendikası toplu iş sözleşmesi taslak teklifi maddeleri açıklandı arkadaşlar. Toplu iş sözleşmesi üç yıllık olarak planlanmıştır. En düşük brüt yevmiye tarım işçisi için yüz on beş lira, düz işçi için ise yüz altmış sekiz lira doksan yedi kuruş olarak açıklandı. İlk yıl yüzde on altı zam, ikinci yıl yüzde on altı zam, üçüncü yıl yüzde on altı zam. Ayrıca arkadaşlar altı ayda bir de enflasyon farkı zammı verilmesi taslak teklifte kararlaştırıldı. Günlük brüt yirmi beş T L yemek yardımı var arkadaşlar. Ramazan ayında net yüz elli T L yardım var. Ayrıca günlük on beş T L yol yardımı var. Haziran ve Eylül ayında otuzar yevmiye ikramiye var. Ocak, Şubat, Mart ayında brüt iki yüz T L yakacak yardım verilmesi. Okuyan her bir çocuk için öğrenci yardımı, kreş, anaokulu, ilkokulu aylık net iki yüz elli T L, orta öğretimde net üç yüz T L, yüksekokulda da net üç yüz elli T L çocuk yardımı var. Bunlar da gayet iyi rakamlar bence. Giyim yardımı her yıl Ekim ayında net üç yüz T L. Sorumluluk ödemesi mesleğe göre on, on beş, yirmi T L arkadaşlar. Ünvan eğitim durumuna göre ücret skalası verilmesi. Ramazan bayramında net dört yüz T L yardım. Kurban bayramında net beş yüz T L yardım ödemesi var. Her yıl Mayıs ayında ek ödeme brüt yedi yüz elli T L. Yıllık izinler kıdeme göre arkadaşlar on altı, yirmi dört, otuz iki, otuz iki gün var. üç Aralık Dünya Engelliler Günü'nde engelli işçiye bir gün ücretsiz izin verilmesi var. Pardon, ücretli izin verilmesi arkadaşlar. Güvenlik görevlilerinin ise her zaman beş yılda bir verdikleri kimlik yenileme, kurs, eğitim masraflarının kurum tarafından karşılanması var. Bu, bunu bazı kurumlar yapıyor arkadaşlar. Bazı kurumlar yapmıyor maalesef. Bu da iyi bir gelişme.
Bize göre TESKOP İş Toplu İş Sözleşmesi iki bin yirmi bir, iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üç taslağı çok iyi ücret dengesi, kıdem tahsil engelli işçi ince ince düşünülmüş, enflasyon zam farkı hariç. TESKOP İş Sendikası taslağı kabul ettirirse işçi için büyük bir kazanç olacaktır diye şahsım adına düşünüyorum arkadaşlar. Ayrıca herhangi bir bu sendikayla herhangi bir üye bağım, bağımlılığım yoktur. Biz bütün sendikalara eşit mesafedeyiz kanal olarak ve bütün sendikaların haberlerini videolarımızda görüyorsunuz, yapıyoruz arkadaşlar. Olumlu olumsuz hepsine yer vermeye çalışıyoruz. Evet, biraz daha detaylara bakalım. üç Aralık Dünya Engelliler Günü'nde engelli kadrosuna işçilere bir gün ücretli izin kullandırılır diyor. Devam edeyim taslak metnine. Evet, ekranda da görüyorsunuz arkadaşlar. Birinci yıl ilk altı ay ücret zammı yüzde sekiz olarak sıfır bir sıfır bir iki bin yirmi tarihi, yirmi iki tarihi ikinci yıldan baş, başlamış. yüzde sekiz yüzde sekiz diye gidiyor arkadaşlar. Zamlar toplamda yüzde on altı artı, dediğim gibi az önce de bahsettim, enflasyon zam farkı da içinde arkadaşlar. İyileştirmeler sendika üyesi işçilerin otuz bir on iki iki bin yirmi tarihinde almakta oldukları günlük brüt ücretleri yüz on dört lira altmış altı T L'nin altında olanlara günlük brüt ücretleri yüz on dört lira altmış altı T L yükseltilerek iyileştirme yapılır diyor. Aynı zamanda arkadaşlar enflasyon oranında zam yapılıyor ve yüzde on altı, ekranda da görüyorsunuz yazıları, yüzde on altı alt sekiz sekiz olmak üzere toplamda bir yıl içinde yüzde on altı maaş zammı da içinde arkadaşlar. Yıllık izinlere bakalım arkadaşlar. Sendika üyelerinin iş yerlerine girdikleri günden itibaren deneme süresi de sayılarak bir yılını doldurmuş olanlara aşağıda belirtilen sürelerde yıllık ücretli izin verilir diyor. İş yerlerinde toplam çalışma süresi bir yıldan dört yıla kadar olanlar dört yılda dahil, on altı iş günü, dört yıldan on yıla olanlar on yılda dahil yirmi dört iş günü, on yıldan daha fazla çalışmış işçileri de otuz iki iş günü yıllık ücretli izin verilir diyor arkadaşlar. Evet, devam edelim taslak metnine. Yine ücret zammını görüyoruz. Bu sefer üçüncü yıl ikinci altı ay ve birinci altı ayın zamlarını görüyorsunuz arkadaşlar. İkramiyelere bakalım. Sendika üyesi işçileri altı bin yedi yüz yetmiş iki sayılı kanun hükümlerine göre Bakanlar Kurulu'nun tespit ettiği günlerde ilave hediye ödenir. Sendika üyesi işçileri toplu iş sözleşmesinin her yılında otuzar günlük ücret tutarında iki ikramiye Haziran ve Eylül ayları içinde ödenir. İkramiyenin ödenmesinden sonra işe girip sendika üyesi olan ve ikramiye ödemeden iş akdi feshedilen üye işçilere ikramiyeleri çalıştığı süreyle orantılı olarak ödenir deniyor arkadaşlar. Yemek ve vasıta yardımına bakalım. Yemek yardımı işveren toplu, söz, toplu sözleşme kapsamında bulunan sendika üyesi işçilere kaliteli, doyurucu ve sağlıklı en az üç kap yemek vermeyi kabul eder. İşverenin yemek verememesi durumunda sendika üyesi işçilere brüt yirmi beş lira gün yemek yardımı yapılır. Bu tutar altışar aylık ücret artış dönemlerinde ücret zammı oranlarında artırılarak uygulanır diyor arkadaşlar. Toplu iş sözleşmesi kapsamında Ramazan ayında ödenmek üzere net yüz elli T L Ramazan yardımı yapılır. Bu tutarlar altışar aylık ücret artışı dönemlerinde ücret zammı oranlarında artırılarak uygulanır diyor. Gidiş dönüş ve geliş yol ücretleri Büyükşehir Belediyesi toplu taşıma rayiç bedeli tutar üzerinden net olarak ödenir. Ancak kanunen gece sürelerinde vardiyaya giren işçilere bu tutar on beş T L gün olarak ödenir deniyor. Ek ödeme İşveren işçileri sözleşmenin birinci yılında mülk hesap hak sayılmamak ve başka bir ödemeyi etkilememek kaydıyla Mayıs ayında brüt yedi yüz elli T L'ye ek ödeme yapar. Bu ödeme yıl içinde çalışılan süreyle orantılı olarak ödenir. Bu tutarlar sözleşmenin ikinci ve üçüncü yılında artışar aylık ücret artışı dönemlerinde ücret zammı oranında ücretin zamlandığı tarih itibariyle artırılarak uygulanır. Bayram yardımı işveren sendika üyelerine sözleşmeli Kurban Bayramı'nda net beş yüz T L tutarında bayram yardımı yapar diyor arkadaşlar. İşveren sendika üyesi işçilere her ay altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu gibi çocuk yardımı yapmayı kabul eder. Tahsil yardımı. İşveren sendika üyesi işçilere Eylül ayında kreş, anaokulu, ilköğretim okuyan her bir çocuk için net iki yüz elli T L, orta öğretimde okuyan her bir çocuk için net üç yüz T L, yüksek öğretimde okuyan her bir çocuk için net üç yüz elli T L yardım yapmayı kabul eder diyor. Evet. Detaylar bu yönde arkadaşlar. Bu link olarak ekledim. Direkt tıklayıp ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sorularınız varsa videonun altına bekliyorum. Ekranda gördüğünüz iki videoyu da izlemenizi öneriyorum. Kanala abone olmayı unutmayın. YouTube'da sizlere özel videolar üreten işçilere, kamu işçilerine, belediye işçilerine, T Y P çalışanlarına, yani kısaca işçilere özel haberler üreten tek kanalımız YouTube'da anı anına her gün dört beş video ekliyoruz arkadaşlar. Kanala abone olun diyorum ve hepinize saygılar sunuyorum arkadaşlar. Ekranda gördüğünüz yüzdelik davalar videosunu izlemenizi öneriyorum.